Her gün olay çıkarıyorsunuz.
Türkiye'nin en popüler televizyon programlarından biri bu kez farklı şekilde gündemde. Acun Medya'nın en çok izlenen programlarından Survivor'ın finali için seçilen yer tepki çekti.
Harvard'da, Oxford'da falan hiç Survivor yapıldığını duydunuz mu? Bir de zaten Survivor Boğaziçi'ni biz 2021'den beri yaşıyoruz.
Parkurların kurulduğu bu alan 5 yıldır rektöre karşı protestolara sahne olan Boğaziçi Üniversitesi. Boğaziçi'liler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın atadığı rektörler kadar Survivor kararına da tepkili. Peki neden?
Kampüs inanılmaz ranta açık tırnak içerisinde Boğaziçi Üniversitesi'nde ve bu rantı nereden kullanabileceğine dair bir tahayyülü de var tabii doğal olarak kayyumun. Bu son 2 yılda sürekli okula giriyorum, bir yerden reklam filmi çekiliyor.
Yani Boğaziçi Üniversitesi sonuçta bir kamu üniversitesidir. Ama kamu üniversitesinin farklı platformlara ev sahipliği yaptığını görüyoruz. Özellikle